Merak Ediyorum Podcast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kaan Uğrasız ve uzun süredir kurumsal kimlik tasarımları, marka iletişimi ve pazarlama iletişimi alanında işler yapıp içerikler üretiyorum. Bunun yanında yaşama ve hayatın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Burada kendimce onların yanıtlarını arıyorum. Bugün konuşacağımız konu iş dünyasında özellikle kadınların karşılaştığı bir mobbing mekanizması olan Kraliçe Arı Sendromu. İngilizce karşılığı Queen Bee Syndrome olarak tanımlanan bu davranış biçimi basit bir şekilde anlatmam gerekirse iş dünyasında özellikle kadınların karşılaştığı bir mobbing biçimi olarak tanımlanabilir. Mekanizması çalıştıkları yerde ve kariyerlerinde yükselen kadın çalışanların kariyerlerinin daha alt basamaklarında olan diğer kadın çalışanlara destekleyici ve onların yanında olan bir tavırla değil de onların kariyerlerinde ilerlemesini engelleyici, mesafeli ve eleştirel bir tutum takınması şeklinde tarif edilebilir. İlk olarak 1970'lerde tanımlanan bu sendrom ya da belki de davranış biçimi, hatta davranış bozukluğu, iş hayatındaki cinsiyet eşitliği ve biraz daha özel inmemiz gerekirse eğer, kadın dayanışması gibi konularda ateşli tartışmaların yaşanmasına neden oldu, oluyor ve gelecekte de olacak gibi görünüyor. İş dünyasında özellikle erkeklerin yönetici pozisyonlarında egemenlik kurduğu sektörlerde kendine başarıyla yer edinmeyi başarmış olan kadınların daha alt kademelerde çalışan kadınlara daha sert davranmak, onları desteklemekten kaçınmak, belki biraz daha modern bir yaklaşımla tarif etmem gerekirse eğer, mentörlük yapmaktan imtina etmek, erkek çalışanlarla kadın çalışanlara göre daha ılımlı bir iletişim sürdürmek ve hatta diğer kadın çalışanların kariyerlerinde yükselmesine tabiri caizse bir taş koyma gibi davranışlar sergilemesi şeklinde tanımlanabilecek bir mobbing biçimi. Peki sizce kadınlar iş hayatlarında yükseldikçe neden birer kraliçe arıya dönüşür? Bunun birçok nedeni var. Erkek ya da kadın olmak fark etmez. Bunu anlamak için aslında kendi kariyer yolunuza, orada karşılaştıklarınıza, işinizi iyi bir şekilde yapmak için başa çıkmanız gereken şeylere ve aslında muhatap kaldığınız insanlara bakmakla ve onları bugün durduğunuz yerden anlamaya çalışmakla bu işin mekanizmasını anlamaya başlayabilirsiniz. Kadınların diğer kadınlarla olan iş ilişkilerindeki bir tür sorun olan kraliçe sendromunun ortaya çıkışını yalnızca kadınların kendi aralarındaki tatlı bir çekişme olarak tanımlamak işi biraz hafife almak gibi olur.
Bu da aslında kadınlara yakıştırılmış bir yapıştırma şekli. Bu olgunun gelişmesinde tabii ki erkeklerin de kanıksanması zor olan rolleri var. Burada karşımıza çıkan şey aslında yine erkek kaynaklı bir olgu gibi de duruyor. Erkek egemen iş dünyasından bahsediyoruz çünkü işin ucu bir yerde buraya değiyor. İş yaşamında kariyer basamaklarınızı yükselirken karşılaştığınız bazı engeller var ki bunları aşmak zaman zaman epey zor oluyor ve bunlar aslında bir yerde cam tavan olarak da tanımlanan şeyler. Burada öncelikli olarak kabul etmemiz gereken en önemli şey, kadınların bulundukları yere aynı veya benzer işi yaptıkları erkek meslektaşlarına göre tarih boyunca daha fazla çaba sarf ederek gelmek zorunda oldukları ve bunu aşmak için, yani cam tavandan bahsediyorum, daha fazla çaba sarf etmeleri gerektiği. Bugüne bakacak olursak kadınlar bugün dahi yönetici pozisyonlarına ulaşmak için erkeklere göre daha fazla engel aşmak zorunda ve kariyerlerinde yükselirken başlarının üstüne çekilen daha fazla cam tavanı kırmak zorunda kalıyorlar. Kadınlara el birliğiyle yaşatılan bu zorlu süreç, kadınların belki de diğer kadınlara karşı olan temkinli yaklaşımlarını biraz daha sertleştirmesine, hatta belki de diğer kadınları işlerine karşı bir tehdit olarak algılamasına neden oluyor olabilir. Bunun yanında kadınlara yeteri kadar engel çıkarmıyormuşuz gibi ve bu engeller yeterince fazla ve yıpratıcı değilmiş gibi bir de üstüne üstlük kadınlara yaptıkları işlerde, tırnak içerisinde söylüyorum, erkeklere göre daha iyi olmaları veya bu işi erkeklerden, yine tırnak içinde söylüyorum, daha iyi yaparken aynı zamanda, yine tırnak içerisinde söylüyorum, erkeklere göre daha hatasız yapmaları beklentisi yükleniyor. Bu nereden bakarsanız bakın muazzam bir baskı türü ve bu baskının yaşattığı stres kadın yöneticilerin diğer kadınları potansiyel bir rakip olarak görmesine neden oluyor olabilir. Şimdi sadece kadınlar tarafından değil erkekler tarafından da, yani her açıdan yaklaşmak gerekirse olaya, bu durum aslında hepimiz için geçerli ve sonuç olarak da erkeğini kadınını ayırmıyorum tekrar söylediğim üzere. Kim emek vererek geldiği bir yeri sırf işi biraz daha kısa sürede veya daha az hatayla yapıyor diye bir başkasına kaptırmak ister ki? Burada aslında savaşmamız, içinden başarıyla çıkmamız ve işi sorunsuz bir şekilde teslim etmemiz gerekirken uğraşmamız gereken şeylerin de ne kadar fazla olduğunu bir şekilde vurgulamak gerekiyor.
Bununla başa çıkmanın yollarından bir tanesi, yani bu çok stres yükleyici bir şey aslında, gerginlik yaratan bir şey. Erkeklerin ve aslında diğer kadınların kadın yöneticilerden beklentilerini erkek yöneticilerden bekledikleriyle aynı seviyeye çekmeleri, liderlik vasıflarının cinsiyetten bağımsız olduğunu anlamalarından geçiyor. Cam tavanla ilgili bağlantılı bir başka konu daha var. İş dünyasında karşılaştığımız erkek egemen yapı ne yazık ki, ne yazık ki kadınlara kendi aralarındaki ve birbirlerine sundukları mentörlüğü bence yeterince kadar sunamıyorlar. Kadınlar bugün bile, yine bence söylüyorum, hala mentörlük ve network ağlarına erkekler kadar kolay erişemiyorlar. Erişseler bile bence bunlardan erkeklerle aynı derecede faydalanamıyorlar. Dolayısıyla bir kadın iş hayatında bu kadar zorluk çekerken ve diğer kadınları desteklemek konusunda çekimser kalabiliyor ve dayanışmacı bir tutum sergilemek yerine mesafeli olmayı seçebiliyor. Rekabetçi değil, işbirlikçi olmak aslına bakacak olursanız burada bir herkese kazandıracak olan altın anahtar. Kraliçe Arı Sendromu'nun pek çok etkisi var. Bunlardan ilki, pozisyonun ne olursa olsun çalışanların arasında oluşan mesafe öncelikli olarak beşeri ilişkilerimizi olumsuz yönde etkiliyor. Kim olursanız olun, nerede çalışıyorsanız çalışın veya hangi pozisyonda hangi işi yapıyorsanız olun, bu ne yazık ki mesafeler böyle bir etki yaratır. Öte yandan kadın çalışanlara karşı takınılan bu negatif tutum, kadınların liderlik pozisyonlarına gelirken karşılaştıkları engellere yalnızca yeni bir tanesini daha eklemiş oluyor. Halbuki olması gereken sanki biraz hayatımızın her alanında da benimsememiz gereken şekliyle işi kolaylaştırmak ve destekleyici yönde bir tutum sergilemek olmalı gibi geliyor bana. Kenara çekilip uzaktan bir baktığımızda aslında bir güvensizlik biçimi olarak da tanımlayabileceğimiz Kraliçe Arı Sendromu, iş yaptığımız yerde birbirimize olan güvenimizi azaltan, işbirliği yapma isteğimizi zayıflatan, hatta ve hatta motivasyonumuzu düşürerek bir süre sonra ait hissetmemizi de engelleyen oldukça olumsuz bir davranış. Hali hazırda erkek egemenliğinden yakındığımız bir iş dünyası toplumunda kadın liderlerinin diğer kadınlara mentörlük yapıp destekleyici bir rol üstlenmiyor oluşu, iş dünyasında yakalanması hedeflenen ve üzerine çokça kafa yorularak çokça blog yazıları, haberler, şunlar bunlar yazılan cinsiyet eşitliğinin sağlanması olgusunun da önündeki en büyük engellerden bir tanesi.
Peki herhangi bir yerde karşılaştığınız kraliçe arı sendromuna karşı ne gibi önlemler alabilirsiniz? Biraz da bunlardan bahsetmek isterim. Hayatımızın pek çok alanında karşılaştığımız sorunların başında aslında doğru bir şekilde iletişim kurmamak geliyor. Bunun üzerine düşünün, etrafınızdaki insanlarla olan iletişimlerinizi gözden geçirin, analiz edin. Düzgün bir şekilde biz etrafımızla iletişim kuramıyoruz. Kaldı ki kuramıyoruz fakat pek çok insan <laughs> aslında iletişim kurma yeteneğinin bile olmadığını düşünüyorum ben. Şüpheliyim çünkü sadece konuşuluyor fakat konuştuğumuz kadar eğer dinleseydik muhtemelen bugün <laughs> daha farklı bir yerlerde olurduk. Burada atmamız gereken ilk adım bence yalnızca kadınlara özel bir şekilde söylemiyorum ama kariyerinin liderlik basamağında olan herkesin yeterince bilinçlendirmesiyle başlamamız gerekiyor. Fakat bir konu hakkında bilinçlendirme, kadın olsun, erkeği olsun, genci olsun, yaşlısı olsun, herhangi birini karşınıza alıp bir şeyleri anlatarak olsaydı eğer, muhtemelen hepimiz şu anda ermiş sınıfında insanlar olurduk. Bu nedenle insanları bir konu hakkında bilgilendirmek için doğrudan onlarla iletişim kurmamız gerektiği gibi dolaylı yollara da başvurmamız gerekiyor. Burada erkeklere hiç mi rol düşmüyor? Tabii ki var. Örneğin kapsayıcı ve destekleyici bir kültür oluşturmayı desteklemek, dayanışmayı teşvik etmek ve belki de kadınlara yalnızca stereotipleri, yani dış görünüşleriyle ilgili çeşitli roller, görevler ve yakıştırmalar yapmamaktan geçiyor. İşte o kadındır, yapamaz, fazla sert, bu iş için fazla yumuşak, hatta biraz daha ileri gidersek bulundukları yere gelmelerini sağlayan şeyin aslında iş yapış biçimleri ve çalışkanlıkları değil de dişilikleri olduğunu yakıştırmak ya da sırf birinin tanıdığı olduğu için orada o işi işgal ettiğini savunmak aslında cinsiyetçi ve ayrıştırıcı maddeler arasında. Ben burada yaygın olarak verilen örnekleri topladım ve listenin üst sıralarında maalesef bunlar vardı. Erkeklerin zihinlerinde verilen bu ilk tanımlardan kurtulmasını sağlamak oldukça önemli. Burada saydığım ve sayamadığım daha pek çok şey var ama ilerletmek de istemiyorum. Anlamamız gereken şey artık liderlik tipinin tek bir şeyi çağrıştırmadığı ve liderlik kavramı dediğimizde daha farklı, daha çeşitli şeyleri aklımıza getirmemiz gerektiği. Liderlik kavramının çeşitleri hakkında insanlar ne kadar çok şey bilirse, iş çevreleriyle ve birlikte çalıştıkları insanlarla olan ilişkileri de o kadar iyileşir.
Bu aşamada özellikle kadın çalışanlara sunulan ve kadın çalışanlara sunduğu mentörlük faaliyetlerinin güçlendirilmesi, kadınların iş yaşamlarında daha fazla desteklenmesi ve belki de en önemlisi ulusal, yerel ya da şirket politikalarının daha kapsayıcı bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bu destekleme mikroagresyona, görmezden gelmeye, küçümsemeye karşı bir tavır şeklinde bile olsa davranışları sergileyen kişinin hiç olmazsa bir durup ne yaptığını düşünmesine neden olacaktır diye düşünüyorum ben. Öte yandan baktığımızda bu bilinçlendirme hareketinin yalnızca iş dünyasına yönelik olarak değil, toplumun her kesimine göre optimize edilmesi de şart. Yani şundan bahsediyorum. Sokakta oynayan çocuğunun da, fabrikada çalışan mavi yakalı bir işçinin de ya da plazada çalışan bir beyaz yakalının da, hatta ajansta çalışan bir kreatifin de kadın liderler hakkında ne düşündüğünü bilmek ve bu algıyı olumlu yönde geliştirmemiz gerekiyor. Kadın liderlere ve cinsiyete bağlı atanan rollerin önüne geçilmesini engelleyen toplumsal çalışmalar, kadınların birbirlerine olan destekleyici tutumlarını da iyileştirmesini sağlayacak. Kraliçe Arı Sendromu bugünlerde iş dünyasında adından sıklıkla söz ettiğimiz cinsiyet eşitsizliği ve liderlik gibi konularda çözülmek için çaba harcanması gereken önemli bir sorun ve aslına bakacak olursak da yalnızca kadın çalışanları değil, erkekleri de yakından ilgilendiren bir durum. İnsanlar arasında görülen bu davranışın, aslında davranış bozukluğu desek daha doğru olur, asıl nedenlerini anlamamız gerekiyor ve buna uygun çözümler geliştirmemiz bir zorunluluk. Özellikle kadınların iş hayatında daha güçlü bir şekilde var olmasını desteklemek açısından da Kraliçe Arı Sendromu ile başa çıkmak önemli ve hepimiz için iş yaşamlarımızın kapsayıcılığını genişletmek ve bu kapsayıcılığın daha fazla insan tarafından benimsenmesini sağlamak açısından da oldukça kritik bir yerde duruyor bence. Kadınların iş yaşamında dayanışma içinde olması sadece bireylerin başarılarını değil, aynı zamanda kurumsal hatta ve hatta toplumsal başarılarını da iyi yönde geliştirilecek bir davranış olarak tanımlanabilir. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki bölümde yeniden görüşürüz. Sevgiler.